Vallahi. <laughs> Memleket için çok iyi bir şey olacak. Biz destekliyoruz sizi hocam.
Çok bekliyoruz hakikaten.
İnşallah. İnşallah.
Çok perişanız. İnsanlar çok perişan. Hakikaten yani bu kadar perişanlık, rezillik yok yani.
Ya.
İnşallah bayram ederiz.
İnşallah. Zaten ne diyoruz?
Vallahi siz
14 Mayıs'tan sonrası bahar diyoruz.
Evet. İnşallah
Baharlar gelsin
ya
baharı yaşarız
diyoruz.
duygulandım, kusura bakmayın vallahi ben aslında pek şey değilim de tutmaya çalıştım kendimi.
inşallah. Biz de yaşayalım.
Sağ olun.
Ama emekliyiz hocam, dolaşıyoruz 10 market ya, evimize bir şey alamıyoruz.
Çok teşekkürler.
Değil mi? Değil mi?
Bayramda torunlarımıza bir şey veremiyoruz.
Ya.
Bu kadar yani gerçekler var, üstü kapanamaz bunların.
Doğru.
Lütfen çalışmalarınızı.
Yani emekli maaşlarını artırıyorlar ama önce fiyatlar artıyor. Arkadan emekli maaşları yetişemiyor ki.
Yok, yetişemiyor şimdi.
Enflasyon önce herkesin bir kesesinden alıyor.
Evet.
Arkadan zam vermeye çalışıyorlar. O da yetmiyor yani.
Yani yıllardır 5 liraya yaptık.
Zam değil, bizim istediğimiz, siz bu işin içinden geldiniz biliyorsunuz. Zam değil, zam rakamların çoğalması önemli değil.
Tabii, tabii.
Bizim için üretim çok olsun.
Bir resim alabilir miyiz sizinle hocam?
Alırız tabii tabii.
Üretim artsın.
Olur.
Telefonuna bir bakalım.
Olur. Şöyle bir Çıkrıkçılar
Ha, benim telefonum.
Senin telefonuna.
Yokuşu hatıramız olsun telefonumuzda.
Ay hatıra, ay telefonumu nereye koydum ben de heyecandan.
Evet. Ya sizin babanız bu şeydi değil mi burada?
Buradaydı.
Esnaftı.
Buradaydı. Esnafıydı. Evet.
Annem çok iyi tanıyor. Ben dedim.
Ha, tanıyorsunuz.
Bakkallar.